Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'te bu kadar kutu biriktirdim ama ondan öncesinde şuradaki savaş kutusunu açayım. Videodan önce zaten bir şey olmaz dedim. Şuradakini açtım ve Carl çıkarttım arkadaşlar. Carl da burada. Şimdi Carl'ı seçip videoya başlıyoruz. Önce bir büyük kutudan başlıyoruz. Bir şey çıkmadı. Gene çıkmadı. Şimdi Mega'yı açıyoruz. 7 yazdı. Oha. Arkadaşlar 7 yazdı. Poco. Rosa. Ama 7 ne? O Penny çıktı şimdi de. Şimdi gene inşallah 7 yazar. 7 yazdı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Devamını yapıp tekrar bir video çekeceğim. Şimdilik bir Penny çıkarttım. Bir Poco, bir Rosa. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.